Evet arkadaşlar, bugün sizinle farklı bir oyunla karşınızdayım. Missing Translation diye bir oyun. Ücretsiz Steam'den indirdim. Korku oyunu yazıyor, gerilim. E tuşuna basıyoruz. Erkek ya da kız. Hikayemiz Türkçe. Şimdi bir olay oluyor galiba, bilmiyorum ama. Altyazı falan. Bakın hiçbir şey gözükmüyor. Böyle. Buna tıklayınca direkt açılıyor. Sadece menü bu. Tamam, erkek. Şu fareyi alalım. <laughs> Adamın yaptığını gördünüz mü? <laughs> Şimdi bu adam bilgisayar başına şimdi yatıyor. Ne anladık anlamadım ama. Şimdi farklı odada kayıt yapıyorum, ondan sessiz biraz olabilirim. Mükemmel, şu an Full HD bir televizyona, bilgisayar televizyona bağladım. Full HD'de oynuyorum. Mükemmel. Ne oluyor lan? Evet, uzaylılar kaçırıyor. Bu inceleme videosu ya. Seri yapmayı düşünmüyorum gibiyim. Güzel oyuna benziyor. İndi aşağıya. Şimdi hareket mi edeceğiz? Buraya kadar geldik. Hoş. Çok güzel. Halinde FPS düşüklüğü oldu. Neden anlayamadım. Ne oluyor lan? Biz bunu yakalayacağız mı? Nereye gidiyoruz? Zıplama yok. Ampul. Buraya gel diyor. Ampule tıklayınca giriyor içeri. Ha, bize ampul. Ne yapacağız? Harita da yok ha. Şurada bir düşünce işareti var. Dur bakalım. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama anlayamadım. Hopala. Hop. Oldu. Vallahi hiçbir şey anlamadım. Allah Allah. Niye böyle oluyor lan? Bir şey yaptı az önce. Bu tarafta ne yapıyor? Burada da bir şey yapıyor. Şunlara mı tıklıyor? Bu adam şuraya tıklasak da gidiyor. Fareyle de oynanıyor. Ben burayı beğenmedim. <laughs> Çıkalım.
Aşağı inelim bakalım. Yok artık. Aşağı inmiyor. Vallahi inmiyor. İn oğlum in. Bulut çok hızlı. Aşağı inmiyor. Buradan geldik. Buraya da gidelim. Çözeceğiz bakalım. İçeri tekrar girelim. Belki burada bir şeyler vardır. Müzik gittikçe değişiyor ha. Hiçbir şey yok. Burada da bir şey yok. Allah Allah. Ha orada ok var. Dur dur dur. Böyle deneyeceğim. Ne oldu şimdi? Çözebilen var mı? Vallahi çözemedim. <laughs> Gidiyoruz öyle bakalım. Korku oynuyor. Bir şey yok içinde. Vallahi ağlayacağım. Sen burada ne yapıyorsun? Bir şöyle düz gidelim bakalım. Aa, bir şey, baştan başlayacağız. Anladım anladım. Dur lan gelsene. Aa o kapanıyor. Bulacağız bulacağız dur. Ya şu ya bu. Bir şey buldum ama. Buna tıklayalım. Şimdi dışarı çıkalım, bir şey bulacağım. Şimdi burada bir şey var mı bakalım. Burada ne var? Burada şu iki tane mi olmuş? Bir dakika. Şu iki tane olmuş. Bunlarda yine bir şey yok. Burada bir şey. Galiba orayı açacağız. Ne yapıyor?
E'yi göster. Ha, E ile giriş yapıyor. Ha, bura kapanmış. Buldum. Bak yanlarda 1, şu 2, şu 3, şu da 4, çözdüm sonunda. Özgürlük gibi. Tamam, ne yapıyoruz? Hey, sevindik. Bura açılacak galiba. Şimdi oraya gideceğiz. Bir de bakalım orada ne var. Ne oldu? Buradan bir butona basacağız. <laughs> Şimdi gel buraya çöz. Aferin bize. He? Oyun. Evet arkadaşlar. Aşağı ineceğim büyük bir ihtimal. Hay senin güven. Evet, aşağı ineceğiz. Dedim ben. Yok artık. Buraya mı gideceğiz? Ha? Evet bura. Burayı açacağız. Her şeyi gösteriyor. Ne yaptı anlamadım. Bir daha gidelim bakalım. Ne oluyor? Bundan aşağı mı ineceğiz? Oha. Mükemmel oyun ya. Beğendim ben bunu. Gel içeri. Bir de bakalım başka bir şey yapılacak mı? Ama oyun kaydolmuyor. Galiba büyük bir ihtimal kayıt yok. Ben burayı çözdüm. Bir daha.
Olmuyor. Ha, şimdi oldu. 25 tane aynı şey yapacağız. Evet arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. 25 tane yaparız belki. Evet. İyi akşamlar. Abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar deyip duruyorum var ya. Abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.